Evet. Gülden. Tamam. Tamam.
Arıcılığa beş kovanla başladım. Sonra arılarımı çoğalttım. E, resmi kurumlara başvurup arılarımı resmi bir şekilde e, üretmeye başladım. Ben beş altı yıldır arıcılık yapıyorum ama resmi olarak iki yıldır yapıyorum resmi kurumlardan. E, ben kendi bağımın altında yetiştiriyordum. E, sonra resmi olarak olunca dediler ki bir sorun olur, risk teşkil eder, arı sokar insanlara, evler yakın. E, daha böyle dağlık ortam olursa dediler. Ben de ormaniyeye gittim. Gerekli izinlerimi aldım. Ee, sonra arılarımı buraya getirdim, yerleştirdim. Arılarımla uğraşırken e, bana üçüncü evre lenf kanseri teşhisi kondu. E, biraz zorluk yaşadım. Yani ben bu işi zaten çocuklarım için, yani üniversiteye giden kızım var. Bir anne olarak ona harçlık verebilmek için yapma kararı almıştım zaten, ona göndermek için.
İşte yani böyle başladım bu işe. Devam ettirmeye çalışıyorum ama hastalığımın zorluğuyla bu işi ilerletirken ayrıyeten de çevreden gelen baskılardan, bir bayan olmamdan dolayı, çevreden gelen baskılardan dolayı zorluklarla hakkımda yapılan asılsız ihbar ve e, itirazlardan dolayı ayrıyeten hem hastalığımla hem de resmi kurumlarla resmi olmama rağmen hiçbir cezam, hiçbir suçum, hiçbir tutanağım olmamasına rağmen ayrıyeten de resmi kurumlarla mücadele etmek durumunda kaldım. Arıcılığın evet çok güzel çünkü evde durunca insan kendini böyle ölümü bekliyormuş gibi hissediyor ama arılarımla ilgilenirken bana daha böyle şey geldi. Çabuk atlatmama yardım oldu. Ayrıca bizim buranın çiçek florası çok yüksek. Çiçeklerimizin florası yüksek olduğu için çeşitli hastalığımdan da dolayı, yani kanser hastalığımdan dolayı ben de arıların polenleri, çünkü burada endemik türler var. Endemik türlerin, bitkilerin tabii ki de polenleri daha faydalı. Ben bunlardan yararlandım. Yani kemoterapi dönemimde kemoterapinin etkisini atmak için gerçekten de çok faydası oldu. Polenli bal tükettim. Sağlığım açısından da faydası oldu. Psikolojik açıdan da yani oturup kendime üzülmek yerine işime verdim kendimi. Hastalığımı atmama daha kolay oldu. Daha tamamen gitmiş değil, durdu hastalığım, ilerlemesi durdu ama yani şu anda e, seviyorum arılarımı. Onlarla uğraşıyorum, vakit geçiriyorum. Vallahi evde oturmak yerine diğer annelere önereceğim tek şey çocukları için hem evde hem dışarıda mücadele etmeleri. Yani ellerinden ne geliyorsa illa okumuş olmak şart değil. Ellerinden gelen şeyin amacı için çalışmalarını öneririm. Bu işe çocuklarım için başladım aslında ama daha farklı sorunlarla da uğraştım. Yani çocuklarım için hem onlarla mücadele ettim, hem hastalığım için hastalığımla mücadele ettim. Hakkımda asılsız ihbarlar ihbarlarda bulunan arı sokma riski vardır diye. Yani burası ormanlık arazi. Burada zaten biz gerekli önlemleri almış bulunmaktayız. Arı sokma riski var, maskesiz girmeyin diye. Biz gerekli önlemleri almamıza rağmen benim hakkımda böyle asılsız ihbarlarla yapan kişilerle de mücadele etmek zorunda kaldım. Bir anne olarak. Çocuklarım için ayaktayım, yılmadım, mücadele ediyorum. Bütün annelere de çocukları için mücadele etmelerini öneriyorum. Ben arılarım için buradayım, çocuklarım için buradayım. Arılarımı e, yap, üretmeye devam edeceğim. Bütün annelere de üretmelerini, yani üretim yapmalarını tavsiye ederim. Ben buradan devlet kurumlarımdan, yaşadığım zorluklardan dolayı yardım bekliyorum. Kaymakamımdan, sayın kaymakamımdan, ilçe tarımımdan. Lütfen bana yardımcı olsunlar.